Herkese merhabalar, kanalıma ve karavan yapımı on altıncı videoma hoş geldiniz. Bu videomda karavanımızda rahat bir oturma ve yemek yeme alanı, aynı zamanda da istediğimizde yatağa dönüştürebileceğimiz, e, ve de depolama alanı olarak da kullanabileceğimiz mobilyamızı nasıl oluşturduğumuzu anlatıyor olacağım. İlk adım, karavanımızda boş kalan alanı en iyi şekilde değerlendirebileceğimiz ölçüde bir ana kasa hazırlamak oldu. Burada malzeme olarak on sekiz milim kava kontraplak kullandık. Ana kasayı hazırladıktan sonra kasanın oturma alanını açıp kapama, e, kapayarak içerisindeki o sandıklı olan alana ulaşabileceğimiz bir kapak olarak tasarladık. Kapak olarak hazırladığımız bu kısmın, e, montajını ana kasaya kelebek menteşelerle yaptık. Şu şekilde bu kapağı kaldırdığımızda içerideki depolama alanına, yani sandığımızın içerisine ulaşmış olacağız. Aracımızın T S muayenesinden geçip resmi olarak karavan olabilmesi için bazı, e, kriterlere ihtiyacı var. Bu kriterlerden birisi de herhangi bir sivri köşesinin olmaması. Bu sebeple herhangi bir oval cisimle kasanın kenarlarını işaretleyip dekupaj testere ile de keserek bu kenarları oval, e, ovalleştirdik. Kapağı açıp kapatmakta kullanabileceğimiz bir alan oluşturmak için kasanın uygun bir noktasını işareti aldık ve burayı, e, şöyle iki parmağımızın sığacağı gibi, e, genişlikte bir punchla deldik. Deldiğimiz bu delikten parmağımızı sokarak şu şekilde kapağı açıp kapatabileceğiz. Aracımızın kasası, yani şu kenardaki duvar kısmı eğimli olduğu için mobilyayı duvara sıfıra sıfır dayayabilmemiz, e, zor olduğundan mobilyanın sırtlığını bir tahta parçası ve kalemle aracın duvarında, e, şöyle yürüterek eğimin şeklini keseceğimiz parçanın üzerine çizdik. Daha sonra da bu çizdiğimiz yerleri dekupaj testereyle kestik ve duvara uyumlu bir parça oluşturduk. Kestikten sonra şöyle yerine oturttuğumuzda gördüğünüz gibi sırtlığımız duvara sıfıra sıfır oturmuş oldu. Sırtlığın sabit kalabilmesi için, e, yatağın iskeletine birkaç ayrı noktasından vidalayarak sabitledik.
Daha sonra sırt minderini koyduğumuzda minderin düşmemesi, e, ve düzgün bir şekilde ayakta kalabilmesi için, e, sırtlığın uygun bir noktasına punçla iki tane delik açtık. Bu deliklerden minderin bağcıklarını geçirip arka taraftan bağlayacağız. Biz karavanımızın oturma alanını yaparken ufaklıkta, e, yol çalışmasında gördüğünüz gibi kendince buraya güzel bir yol güzergahı hazırlamış. Gördüğünüz emniyet kemerli ikili koltuğu diğer oturma alanı için aldık. Koltuğun ayak kısımlarını hem kapatacak hem de depolama alanı olarak kullanabileceğimiz şekilde bir kasa oluşturduk. Diğer yaptığımız sandıklı oturma alanının kapağını üstten açıp kapatmalı yapmıştık. Ee, bunun içerisine ikili koltuğu yerleştireceğimiz için, e, yukarıdan açmamız mümkün olmayacak. Bu sebeple de kapısını alt kısımdan yaptık. Bunu da yine menteşe yardımıyla, e, yaptık ve de kapağı açıp kapatmak için de bir sürgü taktık. Gördüğünüz gibi şöyle sürgüyü çektiğimizde buradaki kapak açılıp kapanabiliyor. Daha sonra hazırladığımız kasaları zımparaladık ve zımparaladıktan sonra şu şekilde beyaz renk akrilik boyayla boyadık. Birinci katı boyadıktan sonra, e, ku-, iyice kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra ikinci katı da boyadık. Karavanı yaparken en çok sevdiğim, zevk aldığım kısımları bu boyama aşamaları. E, bu sebeple de bol bol boyama videosu çekmişim. Ki benim oğlan da benim gibi boyamayı çok seviyor. O da biz o, e, kısımları boyarken gelip aracımızın, e, kapısının hem içini hem de dışını boyamış. Güneşte kuruduğu için de silip çıkarması bayağı zor oldu. Yani boyaması çok zevkliyken, e, kuruyan boyanın çıkarması da bir o kadar sıkıcı ve, e, zor. Biz burada uğraşırken, e, mobilyalarımızda boyaları kurudu. Şimdi eşim onları yerlerine yerleştiriyor. Emniyet kemerli koltuğu da yine içine oturtturdu. Ee, sonraki videolarda yine, e, emniyet kemerli koltuğumuzun kılıfıyla ilgili videomu da paylaşacağım. Yine diğer koltuğun kılıfını, minderini, e, nasıl yaptığımı da, e, hepsini, masanın yapımını paylaşacağım. Açıklamalar kısmına da linklerini eklerim. Oradan ulaşabilirsiniz. Umarım videom sizlere fikir sağlamıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.